Kardeşlerim selamünaleyküm. Hoş geldiniz YouTube videomuza. Bugünkü konumuz Instagram'daki sanal eskortluk. Şimdi beni iyi dinleyin. Böyle size sahte ilgi satanlara gidiyorsunuz, abone oluyorsunuz. Milyonlarca lira para kazandırıyorsunuz bakın. Sonra da kadınlar çok yüzeysel, toplum bozuldu, adam gibi adam kalmadı. Arkadaşlar biraz kendinize gelin. Bak ne söylesem düzelmeyecek gibisiniz <laughs> ama yine de dayanıyorum. Level C beşin şarkısına benzedi. O da ayrı bir konu. Kadın bedeninin objeleştirildiği, cinselleştirildiği şarkılar ve bunların da önüne geçilmesi lazım. Apayrı bir konu zaten. Artık şarkılar da sapıttı. Hani toplum genel bir sapıttı. Orada zaten hepimiz hemfikiriz. Toplumun sapıtmasını biliyoruz. Bir de işte niye sapıtıyor gerçi toplum? Bunu düşünmek lazım. Çünkü bu toplumun sapıtmasının sebepleri, hani olaylara böyle birazcık geniş açıdan bakmamız lazım, tamam mı? Bakıyorsun gençler ergenlik döneminde bir yerlere yönelecekler. Bir kararlar verecekler. Karakterleri oluşum sürecinde. Bakıyorlar dışarı, müzik falan dinliyorlar. Bunların dinlediği müziklerde ne var? Tuttum sarışını, yat aşağı Natasha, esmerler aldı başını gitti. Ya eskiden en şey vardı, Esmerim Gülo'ya vardı, bilmem ne vardı. Şimdi artık iyice esmeri yeriz bitiririz. Bizimkisi Dubai'deyse bizden birileri indirmiştir onu. <laughs> Yani abicim yok Mabel Matiz'i şarkı yapar. Kuşu saldım aşağı üstüne. Hem böyle cinsiyetçilik, tamam mı? Hem L G B T coştu. Bu hadise filan çıkar böyle yemek sofrasının üstüne. Bacak bacak üstüne atar. Götünde bu kadarcık şortla. İşte hurmayı koyar. Tespihi koyar. Sizin dini değerlerinizi al aşağı eder, dalga geçer. Girersin Instagram'ına bakarsın, on altı buçuk milyon takipçisi var. İşte bizim toplum olarak her şeyi böyle şakaya almamız, aman ne olacak ya dememiz, büyütmememiz bizim ağzımıza sıçtı. Bak bu kadar da net konuşuyorum. Çünkü sinirleniyorum abiciğim. Yani biraz kendi değerlerimize sahip çıkmamız lazım. Biraz örfümüze, adetimize uygun olmamız lazım. Müslümanız diye dolanıyorsak birazcık dinimize uygun hareket etmemiz lazım. Allah'ın haram kıldığı şu L G B T'yi, eşcinselliği bıraktım, masküleniteyi falan da geçtim. Tamam mı? Zaten hani o konuda konuşulacak bir şey yok. Yani ne konuşayım maskülenitede? İbneliğin neyini konuşayım? Tamam mı? Onu konuşamıyorum. Neyi konuşacağım? L G B T diyorsun. Zaten bu haram. Sen kalkıp Müslümanım diyorsan bunun savunuculuğunu yapamazsın. Bunun müziğini de dinlememen lazım. Karınca misali ne tepki gösterirsek. Yani sen İsrail'i nasıl boykot ediyorsun? Markette bir şeyler satılıyor değil mi? Karınca misali diyorsun ya, o markalardan almayayım diyorsun mesela. Ya gene aynı. Hani hiçbir şey yapamıyorsan, benim gibi Instagram sayfanda çıkıp çatır çatır konuşamıyorsan, tamam mı? Kolay bir şey değil. Biz çok şeylerle uğraşıyoruz. Sen ne yaparsın? Yapsan da sevinirim yani bu arada.
Keşke benim gibiler çoğalsa, sesini duyursa. Yapamıyorsan ne yapacaksın? Yapamıyorsan destek olmayacaksın. Yapamıyorsan destek olanlara tepkini göstereceksin. Geçen bir yere bir yorum attım. Her şeyde işte yok e, hoşgörü, yok sana ne. Bak siz insanları bu işte bu sanal eskortluktan girdik ama hani bunları bile o kadar şımarttınız ki yani bir uçkurunuzu tutamıyorsunuz. İşte maskülenite burada devreye giriyor kardeşim. İnsanın nefsi var ama iradesi olmalı. Bu irade sizi böyle tutup tuttuğu yere çekip götürmemeli. Anlatabiliyor muyum? Yani siz asgari ücretle çalışırken, tamam mı? Belki zor geçinirken, aha zeytine kafa atarken gidip bunlara bir de para veriyorsunuz. Bunların üç beş milyon para kazandığını biliyorsunuz ama hiç utanmıyorsunuz, hiç arlanmıyorsunuz. Aman ne olacak ben kendi bütçemi hesaplayayım deyip bunlara bu paraları veriyorsunuz. İşte bunları milyonluk yaşatıyorsunuz. Siz de hayatınızda gelişememeye, olduğunuz yerde kalmaya devam ediyorsunuz kardeşim. Ve siz böyle yaptığınız sürece olduğunuz yerden bir adım daha ileriye gidemeyeceksiniz. Çünkü siz ne zamanınızı yönetmeyi bilirsiniz, ne bütçenizi yönetmeyi bilirsiniz, ne kendinizi geliştirmek adına bir şey yaparsınız. E sizin odağınız belli. Bir adamın odağı ne olmalı? Kendini geliştirmek olmalı. E sen nasıl kendini geliştiriyorsun? Gidip sanal eskorta abone olarak, affedersin, ona bakıp bir şeyler yaparak yani böyle mi kendini geliştiriyorsun? Böyle mi bir yerlere geleceksin? Anladın mı? Oturup bir şeyler üretmek varken ha bir şeyler yapabilirsin ya ama hiç oturup on beş dakika düşünmeye bile vaktin yok. Anladın mı? Kafan hep boş şeylerle meşgul. İşte bilmem kim çağırıyor, dışarıda iki bira içelim. Burada şu ortam var, şuraya gidelim. Şu klapta bilmem ne kızlar var, şuraya akalım. Yani hayatı boş yaşayıp yaşayıp, hani bunu özellikle mesela kızlar da yapıyor. İşte adam gibi adam kalmadı. Yok bizi aldatıyorlar, bırakıyorlar. E siz dışarıdan eskort gibi görünürseniz, bak affedersin, tamam mı? Bütün her yeriniz dekolteli olursa, ha götünüzde minicik etek olursa, dışarıdan sanki kullanan selpak mendili gibi görünürseniz siz zaten adam bulamazsınız. Niye adam bulamazsınız? Size adam gibi adam gelmez. Ben bakmam, benim arkadaşlarım bakmaz. Düzgün insanlar size bakmaz. Niye? Sizin ne olduğunuz belli. Siz mahreminizi korumayı, asaletinizi korumayı bilmiyorsunuz. Siz ucuzmuş gibi davranıyorsunuz. Sizin ağzınızdan küfür eksik olmuyor. Sizin ağzınızdan sigara, alkol eksik olmuyor. Saygısızlık eksik olmuyor. Bütün gün TikTok'ta dolaşıp makyaj yapıp abuk subuk haller içine giriyorsunuz. Ondan sonra adam gibi adam bulamıyoruz. E sen bulma zaten. Çünkü senin bulmaman daha iyi bu konuda. Daha iyi kardeşim. Sen bulma. Sen pisliksen git pisliği bul. İki pislik. Sen onu aldatırsın. O seni aldatır. Çünkü sizde böyle acayip şeyler çıktı. Mikro aldatmalara göz yumun. İşte yok erkeklerde de gavatlık böyle aldı başını gitti. Yok benim sevgilim veya karım, eşim. E Eski sevgilisiyle arkadaş olabilir. A mağara oldu sizin bu kadar. Tamam mı? A genişliğiniz oldu bu kadar. A taktınız boynuzları. Koşturuyorsunuz babam, koşturuyorsunuz. Bu ülkede büyük bir şu anda ahlak çürümesi var. Edepsizlik var. Anlatabiliyor muyum? Yani her yönden bak Halloween oldu, tamam mı? İşte bu Cadılar Bayramı filan. Aa anasını satayım, izliyorsun videoları. Böyle cat olmuş. Kedi olmuş. Var ya bir kedi giymiş deri böyle. Götü meydanda, her yeri meydanda. Dışarıda yürüyor, neymiş? Cosplay yapıyormuş. Mini etekli bilmem ne, işte Heidi oldum ben. Ayaklarım çıplak çünkü ben Heidi'yim. Heidi'nin götü görünmüyordu ama biz çizgi filmini izledik küçükken. Senin götün de görünüyor. Heidi'liğini böyle büyütmüşsün. Anladın mı? Ekstra bir şey katmışsın. Ama bakıyorsun şimdi siz çok kendinizi modern zannediyorsunuz. E dışarıda böyle işte yok e, kapalı birini görünce, türbanlı birini görünce acayip acayip tepkiler veriyorsunuz. Öcü mü gördük diyorsunuz. Ninja mı gördük diyorsunuz. Takkeli birini görünce böyle işte burası laik ülke, dayanamıyoruz, sizi buradan istemiyoruz, yallah Arabistan'a diyorsunuz. Sözde Müslümanız diye geçiniyorsunuz. Sorsak güya siz cennete gireceksiniz. Bence siz cennetin kapısından bile geçemeyeceksiniz. Tamam mı? Ben inanmıyorum sizin böyle bir hakka sahip olabileceğinize, hayatınızı böyle yaşayıp, ama Allah affedicidir. Rabbim sizi doğru yola sürüklesin diyelim. Bağışlasın diyelim. Siz de biraz bağışlanmayı hak edin ama. Bütün eşekliği yapıp bağışlanma beklemeyin. Tamam mı? Bu kısım böyle kardeşim. Ha, gidip de sen böyle cadı oluyorsan, vampir oluyorsan, ejderha oluyorsan dışarıda böyle işte Müslümanlığını yaşayan birine kötü gözle bakmayacaksın. Genel bir şeyler anlatıyoruz. Neyi anlatıyoruz? Toplumdaki ahlak çürümesini. Erkeklerin işte her şeye göz yummasını, kadınların karşısında fino köpeği haline gelmesini, tir tir titremesini, bir şey derken böyle korkar hale geldiniz artık. Anladın mı? Yani evinizde böyle hiç sizin sözünüzün hükmü yok. Bakın evinizde siz kral olacaksınız. Siz gideceksiniz. Aynı böyle bir eski imparator gibi, Osmanlı gibi, tamam mı? Kral bir tane, kraliçe bir tane. Yanınızdaki kadın da kraliçe olacak. Yani barzoluktan bahsetmiyorum. Mağara adamlığından bahsetmiyorum. Ha karı hu bundan bahsetmiyorum. Böyle bir şey değil. Beyefendi olacaksın. Onda bir sıkıntı yok. Ama nezaketin dozunu kaçırıp yerin paspası da olma. Sözün de geçecek. Yeri geldi mi dozunda konuşacaksın. Dozunda tepki vereceksin. Sen yönlendireceksin. Anladın mı? Sorumluluk alacaksın. Herkes senden sorumluluk bekliyor zaten. Anan baban da bekliyor. Kardeşin de bekliyor. Evleneceğin kadın da bekliyor. Ama niye bekliyor? Kusura bakma kardeşim, bu dünyaya erkek olarak gelmişsin. Sorumluluk bilmen lazım. Anladın mı? Senin sorumluluğun ne? Evini geçindirmek, yemek getirmek, faturalarını ödemek. Anladın mı? Şimdi bu kadınlar ev işi diyor ya, ev işini paylaşalım bilmem neyi. Bak, kira ödemek de, fatura ödemek de, eve gidip alışveriş yapmak da, bunların da hepsi ev işidir. Tamam mı? Ama görünmeyen ev işidir. Yani yanlış hata, yanlış düşünce içindesiniz.
Erkekler ev işi yapıyor ama fiziksel yapıyor kardeşim. Anladın mı? Siz çalışmıyorsanız size düşüyor. Çalışıyorsanız güç kimdeyse o zaman konuşulur. Ha, bir adam sizden düşük maaş alıyorsa, statüsü yetmiyorsa, karşılayamıyorsa, siz ondan daha ağır işte çalışıyorsanız, siz ofis çalışanıysanız, kadın gidip kuryelik yapıyorsa orada bir şeyler değişebilir. Ama orada da biraz şunu sorgulamak lazım. Ben nasıl bir adamım? Nasıl bir ilişkinin içindeyim? Tamam mı? Ha, biraz sinir bozuyor olabilir söylediklerim. Ama mantıklı düşünmeye çalışın. Yani karısını zor işe böyle fiziksel yorgunluğa iten bir adam, kendi konfor içinde çalışan bir adama da hoş gözle bakamıyorum maalesef. Peki işte nasıl düzelecek? Vallahi arkadaşlar ve o kadar bozuldu ki düzelecek mi bilemiyorum. Herkes kendini düzeltsin, tamam mı? Herkes kendi hareketlerine, kendi ağzından çıkanlara, yaptıklarıyla örnek olmaya baksın. Elbet birkaç kişi, birileri düzelecek. Çevrenizi de düzgün insanlarla tutacaksınız. Birisi böyle dedikodu yapıyorsa, sizin arkanızdan konuşuyorsa, anladın mı? Karınıza kötü örnek oluyorsa, pis arkadaşlarınız varsa bunlarla görüşmeyeceksiniz. Tepkinizi net koyacaksınız. Hayatınızdan bunları çıkaracaksınız. Onlar da hayatınızdan onları niye çıkardığınızı bilecek. Sen adam gibi adam değilsin. Sen kadın gibi kadın değilsin. Sen bana göre şöyle yanlış bir insansın. Ben seni çevremde arkadaşım olarak, dostum olarak tutmam. Anladın mı? Benim mesela arkadaşım olur. Konuşuruz ederiz. Bir hareket yapar. Ya derim ki kusura bakma, ben e, senin gibi bir arkadaşım olamaz benim derim yani. Aa niye falan, işte şaka yaptık falan. Ya kardeşim, namussuzlukla şaka olmaz. Yani mesela şundan örnek vereyim size. Bir yerde işte bir restoranın önünde oturuyorum, arkadaşım da yanımda. Evli bu, çocuğu da var. Karşıdan böyle iki kişi geliyor ve kadın ve adam el ele geliyor, tamam mı? Kadın biraz dekolte giyinmiş. Bana böyle şş, baksana. Neye bakayım? Kadına baksana, üf üf. Ya dedim birader bak, sen dedim nasıl bir adamsın, tamam mı? Çünkü sen dedim evlisin ya. Hiç dedim utanmıyor musun başka kadınlara böyle hani. Bir de yani şu var kardeşim, yanında adam var. El ele tutuşuyorlar. Kız yalnız da değil. Ha, yalnız olsa aklar mı? Aklamaz, gene yanlış. Çünkü evlilik bir söz verme, bir sadakat yeminidir. Siz erkek olarak, maskülen olarak onurlu olmayacak mısınız? Şerefli, gururlu, haysiyetli adam olmayacak mısınız? Yalan söylemenin, kandırmanın, aldatmanın hiçbir türlüsü kadında da erkekte de onurlu, şerefli, haysiyetli durum değil. Ha, buradan şeye bağlıyorlar işte. Yok kadının cinsel stratejisi, erkeğin cinsel stratejisi. O kitapların hepsini yirmi kere okudum. Biliyorum, ben de biliyorum. Ama şunu, bunları söyleyenler şu şuuru, şu beyni kaybetmiş. Toksik bir redpill var, tamam mı? Toksik redpill işte kafayı yedirtti size. Kendileri de deli bunların. İşte bizim doğamız böyle, kadının doğası böyle. Hipergamiyi kabul edeceksin. Hipergamiyi anlayacaksın, kadına kızmayacaksın. Niye kızmayacaksın?
Kardeşim? Ben kahpelik yapana kızmayacağım. Ben iradesini kontrol edemeyene kızmayacağım mı? Ben güvendiğim güvenimi boşa çıkaran insana kızmayacağım. Ben her daim süpermen olmak zorunda değilim. O kadın da aynı şekilde hata yapabilir. Veya ben benim doğam poligamik diye, çok eşliyim diye her gün birileriyle çiftleşmek zorunda değilim hayvan gibi, köpek gibi. Birine söz verdiysem onunla yetinmeyi bilmem lazım. Değil mi? Adamlık bunları gerektirir. Ama size işte o Red Pill'in içinde öyle bir beyninize giren tuhaf böyle bir videolar var. İşte kadın monogamiktir, erkek poligamiktir, kadın tek eşlidir, e, erkek çok eşlidir. Ha, ha, anlat, anlat, boş yap. Ama onuru anlatma, şerefi anlatma. Tamam mı? Yani evliysen, eşin varsa, söz verdiysen aldatmayacaksın. Tamam mı? Çünkü yaşattığını yaşamadan ölmeyeceksin. Anladın mı? Birini aldatıyorsan başına gelecek. Başına illaki bir kahpelik gelecek senin de yani. <laughs> Hani bunu bil bak. Tamam mı kardeşim? Bir saattir böyle sinirli sinirli konuşuyorum. Arkadaşlar bak burada elli tane video da çeksem, tamam mı? Artık reklam mı dersiniz? Tavsiye mi dersiniz bilmiyorum. Sanal eskortlara yüz elli lira ödemeyi premium olmuşlar artık. iki yıldır abone falan böyle. Rozet gelecek artık yakında. Şeyden, sanal eskorttan pıttık rozeti gelecek evinize, tamam mı? Affedersiniz. Bunlar böyle biraz adamlık kazanmak istiyorsa, biraz bir şey öğrenmek istiyorsa Asalet ve Güç diye bir kitap yazdım kardeşim. Ha bak şurada da Maskülenitesitesi diye Instagram sayfam var. Neyse gidin oradan girin. Benim e-kitabım var. Asalet ve Güç. İçinde böyle yüz yirmi sayfa. Örf, adet, gelenek, feminenite, maskülenite, irade, disiplin, tamam mı? Red flag, yeşil bayraklar. Buraya böyle elli tane video çeksem anlatamayacağım. Ama oraya düşünerek aylarca yazdım. Ben yazdım, tamam mı? Ben de kolpazanlık da olmaz. Millet gibi böyle bilmem ne şeyden, yapay zekadan da kitapta yazdırma. Ha, gidin oradan indirin, şey yapın, satın alın. Mailinize geliyor. Açın bir okuyun. Anladın mı? Biraz kendinizi geliştirmek istiyorsanız size faydası olacağını biliyorum çünkü. Sizi düzeltir mi onu bilmiyorum. Bak size eğer o yüz elli T L ödeyenlerden orada çok bir ümidim yok. Ama böyle ortada kalmış olanlarınız varsa veya tamamen benim görüşümde olanlar varsa, beni sevenler onu okursa onlara da faydası olacağını düşünüyorum. Neyse kitap muhabbetini geçelim arkadaşlar. Neyse bu videomuzu burada bitirelim. Ben güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Doğal akışta böyle bir konuşmamız oldu. Beğendiyseniz, hani böyle videoların devamını istiyorsanız, işte abi bugün şu konuyu konuş tarzında veya şundan da bahsedelim tarzında beğenip beğenmediğinizi yazın. Şimdi diğer videolarda biraz daha böyle planlı, işte bir yazarak çizerek falan tarzı, e, önüme kağıtlar alıyordum, araştırmalar inceliyorum. Onları sunuyorum. Gene onları da yaparız. Ama merak ediyorum, bu tarzı beğendiniz mi? Bunu da beğendiyseniz böyle de biraz devam etmek isterim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.